Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz sıkılmadan D G S'ye nasıl çalışabiliriz? Evet arkadaşlar, bir, çalışmadan önce meditasyon ya da yoga yapmamız lazım. Çünkü bedenimizi esnetip ruhumuzu arındırmak ve ferahlatmamız gerekiyor. İyi bir şekilde odaklanıp ders çalışabilmemiz için. Bu gerçekten çok etkili bir şeymiş. Ben bunu, bunu fark ettim ve fark et, bunu fark ettim ve ondan sonra konularda daha çok başarılı olduğumu gördüm. Zaten bence her sabah uyandığımızda yoga yapmamız gerekiyor ama hiçbirimiz yapmıyoruz. Neyse, o farklı bir konu. <laughs> İkinci olarak elektronik aletleri bir kenara atıyoruz ve bunların yerine e, sözlükler ve hesap makineleri alıyor. Çünkü hiçbir şekilde elektronik aletlerle herhangi bir işimiz olmayacak bu ders çalışma olayında. Üçüncü olarak aslında arkadaşlar bizim sıkılmamızın tek sebebi yıllarca bu olaydı. Ve eğer ben bugün üçüncü kez D G S'ye hazırlanıyorsam da bu olayın etkisi çok büyük. Rahatsız olduğunuz yerde ders çalışın kavramı. Nasıl diyeceksiniz yani? İşte senelerce bize hep şey dediler. Ee, dört duvar arasında ders çalışın, işte sandalyeniz rahatsız olsun, koltuğunuz rahat olmasın, dışarıyı görmeyin, havasız olsun, şöyle olsun, böyle olsun, beliniz fıtık olsun, omzunuz kambur olsun falan filan dediler. Ve biz hep sıkıla sıkıla ders çalıştık. Yanlış, yanlış yapmışız. Ben de bunu daha geçen gün fark ettim. Normalde şu köşede sırtımı dışarı vererek ders çalışıyordum. Ve artık içim o kadar bunaldı ki dedik ki hadi benim ders çalışma yerimi değiştirelim. Aslında formülü bulmam bu şekilde gelişti. Masamı aldık ve camın kenarına koyduk. Ve ben dört beş saat boyunca ders çalıştım. Ve o kadar güzel bir şekilde ders çalıştım ki. Ve ders çalışmak artık böyle birkaç gün sonra bana meditasyon gibi gelmeye başladı. Gerçekten harika oluyor arkadaşlar. Aslında sıkılmamızı sağlayan nokta tam olarak bu çalışma ortamıydı. Bu çalışma ortamıymış. Olsun, en azından erkenden bir şey fark ettik ve bunu düzelttik. Buna bir çözüm bulduk. Benden de size tavsiye, özgür hissettiğiniz, güvende hissettiğiniz, kendinizi ferah hissettiğiniz bir yerde ders çalışmanız gerekiyor. İşte yok ses gelir dışarıdan, ışık rahatsız eder falan diyecekler. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? İstanbul'un en, en işlek caddelerinden birinde oturuyorum ve hiçbir şekilde hiçbir ses beni rahatsız etmiyor. Çünkü o kadar güzel bir şekilde odaklanıyorsunuz ki ferah bir yerde ders çalışınca. Anlatamam size. Ya bir kere kafanızı kaldırdığınız zaman gökyüzünü görüyorsunuz. Bu bile size özgürlüğünüzü hissettirip sizin daha çok motive olmanızı sağlıyor.
Renkli kalemler, renkli kağıtlar seçelim. Böyle ufak yeme tabakları da yapalım kendimize. Yerimizden kalkmamak için elimizden geleni yapalım. Çünkü ben geçen gün fark ettim ki ders çalışırken mutfağa gitmek ölüm oluyor. O yüzden her şeyimizi böyle e, kenarlara bir yerlere stoklayalım. Şimdi en önemli konumuzu geçtik arkadaşlar. Şimdi sıra geldi. Nasıl kitaplar tercih etmemiz gerekiyor? Basitten zora doğru ilerleyeceğimiz için basit, orta ve zor şekilde üç tane kitap almamız gerekiyor. Kitaplarımızın video çözümlü olmasına önem göstermemiz gerekiyor. Yani şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben açıkçası öyle çok kitap almayı seven bir insan değilim. Zaten kitap paraları da almış başına gidiyor. Ee, Türkçe için bu kitabı önereceğim. Gerçekten çok iyi bir kitap. Her soru tipini içeriyor. Bu kitabı bitirdikten sonra da bu zamana kadar çıkmış D G S sorularını çözeceğim Türkçeden. Matematik için de sadece bu aktif matematik kitabını tavsiye ediyorum. Bu basit olan kısmı, orta ve zor olan matematik soruları için de P D F olarak testler alıp onları çözebilirsiniz. Ama konu anlatımlı bir kitap almanıza gerek yok orta ve zor seviye için. Çünkü aynı konu anlatımı içeriyor ve boşu boşuna para vereceksiniz, gerek yok. Basit bir kitaptan e, konu anlatımlarını yaptıktan sonra, testlerini çözdükten sonra orta ve zor seviyelerdeki testlerin P D F'lerini çıkartıp yaprak test şeklinde çözebilirsiniz. E, bu süreçte hangi tarz kitapları okumanız gerekiyor? E, bu süreçte ağır kitapları tercih etmemiz gerekiyor. Neden ağır kitapları tercih etmemiz gerekiyor? Çünkü biliyorsunuz ki Ö S Y M bize çok da hafif paragraflar, matematik soruları sormuyor. O yüzden ağır anlatımlı kitaplar tercih edersek eğer D G S'de tökezlemeyiz. Bildiğiniz üzere ben hayvanlardan tanrılara başladım. Gayet güzel bir kitap. En azından yazarın bir konudan bir konuya atlayışı konusunda bana tecrübe kazandırıyor ve D G S konusunda paragraflarda özellikle burada okuduklarım benim işime çok yarayacak. Yani burada edindiğim okuma teknikleri benim işime çok yarayacak. Şimdi geldik üçüncü aşamamıza. Nasıl verimli ders çalışabiliriz? Evet, en verimli ders çalışma yöntemi planlı ve süreklilikle çalışılan derstir. Önemli olan burada planlı ve sürekli bir şekilde ders çalışmak. Şimdi konuların dağılımını yapıp onlara belirli bir süre vereceğiz. Günlük bir saat test çözmemiz gerekiyor. Ben mesela şöyle örnek vereyim size. Cumartesi ve pazar günleri konu anlatım çalışıyorum. Mesela bu hafta çarpanları ayırma çalışıyor, çalışıyorum diyelim. İlk önce konunun özetini çıkarıyorum. Ondan sonra Konumun özetini defterime geçiriyorum. Ee, çıkan soruları da aynı şekilde. Çıkabilecek, karşıma çıkabilecek soru tarzlarını da buraya yazıyorum. Ondan sonra testlerimi çözmeye geçiyorum. Bir hafta boyunca da bu konuyla ilgili basitten zora doğru testler çözüyorum ve bu şekilde konuyu temelden halletmiş oluyorum. Ee, konu anlatımlarınızı ve formüllerinizi, püf noktalarınızı e, not edebildiğiniz mutlaka ufak bir blok notunuz olsun. Ona böyle not alın, onları böyle kitabınızın üstüne falan yapıştırın, telefonunuza notları alın. Çalışmanız bittikten sonra neler yaptığınızı not alın ve mutlaka ve mutlaka analiz edin. Çünkü e, biz bütün konuları bitirdiğimiz zaman bu analizlerimize çok ihtiyacımız olacak, konu analizlerine. Hangi konuya geri dönmemiz gerekiyor? Hangi konudan daha çok soru var? Hangisine daha çok çalışmamız gerekiyor? Bunlarla ilgili bir analiz yapıp eksikliklerimizi tamamlamamız için her gün olmasa bile haftalık olarak her konu için bir analiz yapıp o analizi bir deftere not edelim. Arkadaşlar ilk önce gerçekten yanlışlarınız çok çıkacak. Benim de öyle. Benim aşırı derecede yanlışlarım çıktı ilk önce. Hala daha yanlışlarım çıkıyor. Yeri geliyor üzülüyorum, ağlıyorum, yapamıyorum diyorum. O kadar çok umutsuzluğa kapılıyorum ki. Ama bu işte çalışma ortamı formülünü de bulduktan sonra aslında işler <laughs> biraz daha değişti. Hani bir tık da olsa daha iyi bir başarı, performans sağladım. Çünkü içim sıkılarak ders çalışmıyorum. Yani arkadaşlar burada şunu demek istiyorum. Yanlışlarınız sizi asla umutsuzluğa kapılmanıza sebep olmasın. Yanlışlarınızı göre göre, hatalarınızı göre göre, hata yapa yapa, yanlış yapa yapa biz zaten mutlak başarıya ulaşıyoruz. O yüzden aslında hatalarımızı ve başarısızlıklarımıza sarılıp onları gözleyip, onları kabul edip başarıya doğru gitmemiz gerekiyor. Yani arkadaşlar umutsuzluğa kapılmayın, mutlak başarı hatalardan sonra <laughs> gelir demek istediğim şey bu. Arkadaşlar bu vlogumuz bu kadar. Umarım verdiğim taktikler işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki vlogum için yorumlarınız çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.